Oh. Zengin yine. Bir yıl daha mı geçiyor? Hemen evini kıralım. Ve uçala, uçarak kıralım. Uhu, kıralım kıralım. Güz- kötü bir ev olsun. Ama bana göre çok güzel bir ev oldu. <laughs> Kırıl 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 kırıl. Köylü nereye giderse gitsin, bana ne. Köylü Ahmet. Uhu, ne güzel. Uhu, çok eğlenceli. Ev artık böyle olsun. Yatağı da olmasın hatta. Oley. Hemen şey yapalım. Orayı doğru düzgün çimen yapalım. Oley. Evi işte bu. Hemen evi kırılınca kaçtı adam. Neredesin? Kaybolmuş. Boş ver. Ha, buradaymış. Oley. Kıralım, kır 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 kır, her yerini kır. Kır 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 kır. Her şeyim var zaten. Hemen gidip hemen buraları düzeltelim. Çok güzel. Oh be, sonunda komşum yok, tekim. Oley oley oley. Bilgisayar oynayalım. Aa, köylü Ahmet'in doğum günüydü değil mi? Doğum gününde ne verelim ona? Ee, hı, buldum. Ha. Doğum gününde bir ee, Bir vuruş verelim. Doğum günü kutlu olsun. Yine kutlu olsun. Aa, gitti, boş ver. Uçarak hızlıca gidelim. Aa, bu da onun en iyi arkadaşı. Sana da mı hediye vereyim? Al o zaman. Doğum günün arkadaşının doğum günü kutlu böyle olur işte. Oley. Uhu, uhu, uhu. Hemen joint, joint. Bilgisayar oynayalım biraz. Um, hadi hadi hadi. Hadi. Hızlı hızlı. Ne oynayalım? Goley mi? Evet. Ve gol! Gol, çıldırdım. bir sıfır bitti. Yendim, bitti. Biraz televizyon izleyelim. Ha, doğru, elektrikler gelmedi. Gitti ama gelmedi. Gitti de gelmedi. İşte ne yapalım? Buraya güzel bir tane dükkan açalım. Evimizin yanına. Limon, bir bardak limonata on lira. Yok, bir, bir kova süt on lira. Çok güzel olur. Sıcaktan pişeceğim. Gölge ol, olsun. Hemen çit alalım. Çok güzel bir dükkan açacağım kendime. Koyamıyorum. Şimdi koyarım. Koydum. Sonra üstüne şey alalım. Yarım, yarım blok var mıydı bende acaba? Bir bakalım. Aha, varmış. Turuncu olsun. Yere koydum yanlışlıkla. Zaten şapkamız da yok. Gölge yapsın bize. Ya ne oluyor? Güzel bir dükkan işte bildiğiniz. Bir tane daha yaptık mı yeter zaten.
Bir ne olsun ya, bakalım neler varmış. Ya süt olsun, süt ya. Karpuz var mı? Karpuz da satayım. Ya da tek karpuz satayım. Var mı karpuz? Karpuz. Karpuz, karpuz. Aha karpuz. Ben karpuz satacağım. Karpuz. Karpuz, karpuz, karpuz. Yazalım, ne yazalım? Dur, olmadı. Karpuz kaç lira olsun ya acaba? Karpuz. Yani bir tanesi beş beş Türk lirası. Karpuz beş T L. Bir tanesi beş T L. Karpuz satıyorum beş T L, beş. Karpuz, karpuz, karpuz. Çok güzel karpuz. Gelen var mı? Yok. Kapatayım bu şeyi o zaman. Buraları karpuzla kapatayım. Kimse giremesin. Hemen yatalım. Televizyon izle izle yapmayı çok seviyorum ama elektrikler gitmiş. Hemen yatalım. O televizyon. Pişş. Aa, sabah oldu, sabah oldu. Karpuz satalım, karpuz. Karpuz satalım. Karpuz, karpuz. beş lira karpuz. Aa, bugün neydi ya? Aa, boş ver. O zaman. Karpuz, karpuz. Çok güzel karpuzlarımız var. beş lira. Bir tanesi beş lira. Evet, beş lira, beş lira, beş lira. Biraz gezelim. Şat. Pat kat. Üf yani. Çok yoruldum ya. O kadar koştum ki. Yine uyuyorum dinlenmek için. Ya da dur bilgisayar oynayayım, evde yatarım. Ne oynasam, ne oynasam.
Um, goley. Yine goley goley. E-posta bu bu bu. Um, şifre şu şu şu. Evet. Oynuyorum. Ben hangi takımdım ya? Evet, Beşiktaş'tım. Yani Dark Aglas miydi neydi goleydi. Saçma sapan isimler veriyorlar ama. Boş ver, ben dinlensem mi? Ya da tele ya elektrikler gitmişti.